Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber yapmış olduğum alışverişlerimi inceliyor olacağız. Çok uzun süredir video çekmiyorum. Instagram'dan takip ediyorsanız görüyorsunuzdur. Ufak, güzel, tatlı bir koşturmanın içerisinde olduğum için video çekemiyorum. E, yüzde yetmişlik bir gratis indirimi vardı. Oradan ihtiyacım olan bir alışveriş yapmıştım. Bir de üç adet şöyle gelmiş olan kargolarım var. Bunların hepsine beraber bakacağız ama çok uzun süredir biriktirdiğim için tabii ki içerisindeki bazı ürünleri kullandım ama kozmetikte olduğundan beraber deneyeceğimiz ürünler de var. Öyleyse önce kargolarla başlayalım istiyorum ben. Tüm ürünlerde yüzde altmışlık bir indirim yakalamıştım gece. Ee, o şekilde gratis alışveriş yaptım online olarak. Şu da düşecek bu arada, tahmin ediyordum zaten. Kötü görünüyor biliyorum ama inanın durduramayacağım yerinde şu an. O ikisini gratis'e en sona bırakacağım. Şimdi ufak tefek aldığım ürünler var. Onları göstereceğim. Öncelikle şöyle bir kutum var ve buradaki iki ürünü de kullandım ben. Şöyle göstereyim. Rexona'nın şu doksan altı saat koruma sağlayan e, deodorantını aldım. Bu böyle krem şeklinde, sıktıkça krem şeklinde gelen bir ürün. Rolon değil. Ben rolon sanmıştım. Çok günlük kullanılması önerilen bir ürün değil. Çünkü ter bezlerini tıkıyormuş sanıyorum ki. E, ben bir gün kullandım etkisini görebilmek için. En azından yorumlamış da olurum diye. Gerçekten e, sıfır terleme, sıfır ter kokusu, hiçbir şey yok. Çok güçlü bir ürün olduğunu ben de düşünüyorum. Çok hareket edeceğinizde, çok fazla e, koşturmanın içerisinde olacağınızda ya da özel günlerinizde kullanılması önerilen bir ürün. Günlük deodorant gibi kullanılması çok önerilmiyor. Şöyle göstereceğim. Bu arada ben bunu gratisten almadım. Online'da indirimi vardı. Flash e, şeye inmişti. Kendi satıcısı var. İsmini şuraya yazıyor olurum. iki yüz on liraya aldım diye hatırlıyorum. Bir de bunun yanında e, kargosu da bedava olsun. elli lira kargo ödemeyeyim. Bir de yeni bir saç yağı denemiş olayım istediğimden. Dove'un şu çift fazlı saç serumunu aldım. Bu aslında tam yağ gibi değil de saç serumu. Görüyorsunuz zaten gerçekten renk fark ediyor. E, yağ da değil. Yani ben pompalı yağ sanarak almıştım. Sprey şeklinde. Çalkalıyorsunuz. Birbirine karışıyor ve sprey şeklinde saçınıza uyguluyorsunuz. Bence biraz hızlı bitiyor. Yani ben sadece iki kere kullandım ve bayağı şuralara gelmişim. Şimdi bunun amacı bağ onarıcı olarak geçiyor. Üzerinde tabii ki yumuşaklık, bağ onarma, kolay şekillendirme gibi şeyler yazıyor. Ben artık saçlarım çok uzadığı için uçlarım bence biraz kırık zaten. O yüzden çok bağ onarımı sayesinde bir şey görebileceğimi sanmıyorum. Azıcık kestireceğim bunları. E, ama saçlarımı gerçekten yumuşacık yapıyor ve güzel kokuyor. Kokusu çok güzel. Bütün seri şeklinde kullanırsanız şampuan, saç kremi vesaire belki o zaman gerçekten bağ onarıcı etkisini de görebilirsiniz diye düşünmekteyim. E, şu deodorantla birlikte ikisini üç yüz liraya almıştım diye hatırlıyorum. Yani bu yüz ya da yüz on liraya falan geldi. O yüzden indirim olarak çok iyiydi online'da. Belki de indirime girdikçe gene bu deodorantla birlikte falan alabilirim de yani. Almayacağım dediğim bir ürün de değil. Şimdi Dermo Eczanem alışverişine geçiyorum. Burada da benim ikili bir ürünüm var.
Aslında e, refil şeklindeki ürünü söylemiştiniz. Evet, onu hatırlıyorum. Bir dahakine La Roche'un büyüğünü falan almayı ben de düşünüyorum. Ya da refil şeklinde olanını almayı istiyorum. Ama bu seferlik gene beni e, bir ay, bir buçuk ay götüreceğine inandığım şu ikili seti aldım. Çünkü bu kremi de kullanıyorum. Sivilce, güneş kremi çok fazla yüzümüzde kalıyor. İşte şey oluyor. Yazın o yüzden sivilce için de bunu kullanmayı düşündüm ve kullanıyorum da. Zaten bunlar böyle avantajlı paket olarak sarılı şekilde geliyor ama ben ayırdım. Bunu da açtım, bunu da açtım. Şu nemlendirici, tek başına nemlendirici olarak kışın bana tam olarak yetmemişti. Ben bunun üzerine kendi nemlendiricimi uyguluyordum. Ama şu an bu kremi sürüyorum direkt olarak. Tek başına da bana şu an yeterli geliyor. Yazın zaten sıcak, ağır kat kat nemlendirici kullanamıyoruz. O yüzden mantıklı geliyor ve kullanıyorum. Şu anda da gerçekten etkisini de görüyorum. Halihazırda lekelerim ve çıkmak üzere olan sivilcelerim vardı. Söndürdü. Bir de dermo eczanemde ben bunu gene indirimli fiyatıyla üç yüz on liraya aldım. Gerçekten yıkama jeli olarak benim favorilerimden biri oldu. Sivilce anlamında sivilceleneceğimi hissettiğim ya da istemediğim zaman yüz yıkama jeli gerçekten etkili oluyor. Şöyle göstereyim. İkili şekilde tanışma seti olarak geçiyorlar ama E, yani bir ay götürdüğü için bence alıp deneyebilirsiniz. Fiyat olarak da gerçekten uygunlar. Şimdi artık gratis'e geçiyorum. Kargomdan başlayacağım. Öncelikle bizi Gliss'in şampuanı karşılıyor. E, ben seviyorum. Saç spreyini de aldım tekrar bunun. Yazın özellikle uçlarım falan kuruyken saçımı kurutmuyor. Yani güzel çıkarıyor ve güzel kokuyorlar. O yüzden seviyorum. Online'da yüzde altmış indirim varken de seksen liraya aldım bunu. Çeşitlerini de deniyorum bu arada. Hani özellikle bu çeşidi değil, farklı farklı deniyorum. Hepsini de sevdim aslında. Şöyle pudra pufu aldım. Buna bir bakmak da istiyorum açıkçası. Biraz büyükmüş. Ben fotoğraftakinde bir tık daha küçük sanarak almıştım. Bu benim o N Y X'in küçük boy şeyi var ya, ona sığmaz. Yani göz altı için oldukça büyük aslında <laughs> ama yani kullanışlı olmasa da kullanılır diye düşünmekteyim. otuz liraya falan düşmüştü. Daha sonra Flormar'ın kapatıcısı. Maybelline'in kapatıcısı var elimde şu an. O bitecek. Ee, ve Flormar'a geri döndüm. Daha önce sıfır sıfır bir numarasını almıştım. Bu sefer sıfır sıfır iki numarasını aldım. Biraz da hani esmerleşirsem, işte kararırsam yüzümde çok bembeyaz kalmasın diye ikiye aldım. Denemedim ama olur diye düşünmekteyim. Çok güzel bir kapatıcı. Hem kalın aslında bence ama kalın yaydıktan sonra kalın kalın hissettirmiyor ve kapatıcılığı çok yeterli. Uygun fiyatta da diyemem aslında. üç yüz liraya aldım indirimde. İndirimsiz fiyatları dört yüz lira falan. Sonraki üç ürünümüz de tabii ki beraber deneyeceğimiz yeni ürünlerden. Ve e, yeni markaları ben Gratis'te asla bulamıyorum. Zaten bunu hep söylüyorum. E, Romand'in standı bile yok ki biz onun ürünlerini online'dan alıp deneyeli aylar oldu. Diğer ürünler Vivienne Sabo sanırım çıktı. Yani tam hatırlamıyorum isimlerini ama üç dört marka birden Gratis'e geldi. Ben içlerinden Love Generation markasının ürünlerini tercih ettim. Çünkü çok güzeller. Yani şuna bakın. Bu jel bir göz kalemi.
Paketlemeleri en çok hoşuma gidenden yana kullandım ben oyumu. Bir de bunu çok deneyeni de görmedim açıkçası. Yani şu kalemi kimsenin elinde görmedim bu zamana kadar. İndirimli fiyatlarıyla bu sanırım yüz on dört liraydı diye hatırlıyorum ama kendi fiyatları bir tık yüksek. Hemen en kısa zamanda bunları deneyeceğiz. Sonra daha düz bir ürünümüz var. Beyaz likit far. Yani istediğim gibi beyaz likit bir far bulamadım ve bunun görseli çok güzeldi. Hatta şuraya koyuyor olurum. Bizde de böyle durur mu? Yani bende de böyle durur mu? Gerçekten bu ürün o kadar beyazlık veren e, güzel bir far mı çıkacak? Merak ediyorum. E, merakımdan ve görseli çok güzel olduğundan aldım. Beyaz likit farı da çok severim zaten. Son olarak bir de allığımız var. Allık öncelikle çok çok küçükmüş. Bu da iki yüz elli liraydı diye hatırlıyorum indirimli. Yani çok küçük. Ama bu anahtarlık şeklinde tasarlanmış. Yani anahtarlığa takmalık tasarlanmış sanıyorum ki. Çünkü çok tatlı görünüyor. Bak. Fiyat performans ürünü kesinlikle değil ama çok tatlı görünüyor. Bu kadar küçük geldiğini, bu kadar küçük olacağını hiç tahmin etmemiştim bu arada. Gerçekten küçücükmüş. Gratis'in kendi markalarında yüzde yetmişlik bir indirim varken mağazasından aldım. İhtiyaç denebilecek ürünleri göstereyim size hemen hızlıca. Pamuk aldım. E, aslında büyük boy da alabilirdim. otuz beş adet kare pamuk. Dikişsiz miydi bu? Dikişsiz de yazmıyor bu arada ama sekiz liraydı. Oje kurutucu sprey seviyorum. Gerçekten ojenizi sürdükten bir dakika bekleyeceksiniz. Bir dakika. Çünkü anında sıkarsanız bozuyor ojeyi. Ojeyi sürüp bir dakika bekleyip bunu sıktıktan sonra oje çok güzel donuyor. Sadece çok çabuk bitiyor. İçinde yarısı hava sanıyorum ki. otuz liraya düşmüştü. Geldim favori nemlendiricime. Zaten bitenlerde biz bunları konuşmuştuk. Yani Flormar'ı da söylemiştim, Neutrogena'yı da söylemiştim. Yağsız nemlendirici. Yağlı ciltler için bence ağırlık yapmayan ve e, sivilce oluşturmayan, aksine güzel nemlendiren, hafif izlerde, sivilcelerde de işe yarayan bir nemlendirici olduğunu düşünüyorum. Gene bundan aldım. yüz yetmiş iki liraydı diye hatırlamaktayım. Geliyorum Gliss'in saç spreyine. Bundan da bir tane bitirdim. Hemen gittim yenisini aldım ve sanırım şampuanıyla takım şeklinde almışım bu sefer. Aynı efektli olanlarını almışım. Çok güzel. Kokusu da çok güzel. Yapısı da çok güzel. Sıktıktan sonra taraması da gerçekten bir o kadar kolay oluyor. yüz yüz on liraydı bu indirimle. Ya Gratis'in kendi markalarında indirim vardı. Yani Benri, Beaulis tarzında. Ama ben kendi ihtiyacım olanları da aldım. Onlarda da ufak da olsa bir indirim vardı. Kendi markalarında yüzde yetmiş indirim vardı. Şöyle Beaulis'in dokuz yüz elli altı. Bu aslında tırnaklarımda vardı ama dün çıkardım, törpüledim derken tek bir oje sürdüm. Üzerine bundan geçmedim. Çok güzel görünüyor. Sadece şey, altına baz bir oje sürerseniz daha güçlü duruyor. Tek başına şeffaf simli çünkü. Bir de e, benim sevmediğim bir şey o. Tırnağınızda simleri azıcık hissediyorsunuz. Sürdükten sonra şöyle pütür pütür oluyor tırnağınız. Görünüşü çok güzel. dokuz yüz elli altı numarası.
Mesela bunlar on liraya falan düşmüştü. Beaulis'in şeyleri ama kalmamıştı çok fazla renk ve seçenek. Bir aseton. Bu da ay az açık kalmış. Bu da on lira civarındaydı diye hatırlamaktayım. Bunu yere koyacağım. Evet, yani son zamanlarda aldıklarım bunlardı. Öyleyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz daha daha çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.